Merhaba arkadaşlar. sekiz Mart Pazartesi çekilişinden sonra her ikisini paylaşmıştık. Şimdi de sonuçlarına bakalım. Ben buraya on yerine on üç yazmışım. Burada tam tersi on üç yerine on beş yazmışım. Fark etmez. Ben her zamanki gibi paylaştığım sekiz Mart'sa ondan sonraki sıralamasıyla devam eder. on Mart Çarşamba Çılgın Sayısal Loto çekiliş sonucu dört, yirmi üç, otuz, kırk dokuz, elli üç, seksen yedi artı jokerimiz yirmi iki olarak çekilmiştir ve çık sonuçları budur. Biz otuz, yirmi iki ve kırk dokuz rakamlarını doğru tahmin etmişiz. Yani otuz ve kırk dokuz altı rakamdan artı joker'de tahmin etmişiz. Ama ee, ikramiye kazanan şeyimiz yoktur. Kolonumuz yoktur. Evet, bu da on üç Mart Cumartesi çekiliş sonucu. Burada son, önce sonucumuzu açıklayalım. Çekiliş sonucunu söyleyelim. on bir, on dokuz, yirmi beş, otuz iki, elli dört, yetmiş bir, altı jokerimiz altmış birdir. altmış birdir. Evet. E, burada da aynı şekilde ikramiyemiz yoktur. Yeni çekilişlerimize, tahminlerimize geçelim. on beş Mart Pazartesi tahminimdir. on yedi Mart Çarşamba tahminimdir. yirmi Mart Pazartesi tahminimdir. yirmi iki Mart Pazartesi tahminimdir. Sabitliyorum. Oynamak isteyen, değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir.
Ben ben.
İsteyen, bir saniye daha, isteyen e, istediği e, kolon oynayabilir ama şu şekilde on beş Mart'takini mesela yirmi iki Mart'ta oynayabilir. yirmi iki Mart'takini on beş Mart'ta da oynayabilir. Tam tersi de olabilir. İstediğinizi seçebilirsiniz. İstediğiniz komple seçip işte rakam seçip de oynayabilirsiniz. Sabitliyorum. Bazı arkadaşlarımız tam net göremiyoruz diyorlar. O yüzden sabitliyorum şu anda. Oynamak isteyen, değerlendirmek isteyen arkadaşlara bol şanslar diliyorum. İyi günler diliyorum.